Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde soğan yahnisi yapacağım. Burada 1 kilo dana etim var. Burada yarım kilo arpacık soğanım var. Burada 2 kaşık kırmızı biberim var. Ben salça kullanmıyorum. Burada kimyonum var, 1 çay kaşığı. Burada 1 çay kaşığı karabiberim var. Burada 3-4 diş sarımsağım var. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi ocağın başına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi ocağımın başına geçtim. Zeytinyağı, bir miktar zeytinyağı koyuyorum tenceremizin içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlarsam bereketi çok olur. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Hafif yağımız ısınsın. Şimdi yağımızı ısınmaya bırakıyorum. Şimdi etimizi koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen Halil İbrahim'in gününü bereketini ver ocağımıza. Bütün aleme versin, içinde de bize versin. Amin Allah'ım.
Kavuruyor mu anne şimdi?
Tabii biraz kavrulacak. Ondan sonra malzemesini katacağım. Suyunu katacağım. Ondan sonra soğanını, biberini, sarımsağını, karabiber, bilmem tuzunu.
Ne kadar su katacağız anne?
Bir büyük bardağına su katacağım içine. Kaynamış su katacağım.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi etimiz suyunu çekti. Bir büyük bardağına kaynamış su koyacağım içine. Bundan da bir miktar pişsin.
Etimizi gösterelim bir.
Ondan sonra
Sonra soğanlarımızı katacaksın değil mi anne?
evet.
Evet, yahnimizin eti pişiyor daha. İyice suyu çekecek mi anne?
Bu da biraz da yani o suyla pişecek. Ondan sonra arpacık soğanımızı koyacağım içine.
Şimdi sarı yağımızı koyuyorum. Yarısı sarı yağ, yarısı bizim yağdan.
Margarin değil mi anne yarısı?
Margarin yani. Şimdi bundan da biraz pişsin. Ondan sonra kavrulsun bundan da biraz. Ondan sonra soğanımızı koyacağız.
Yaklaştıralım bir gösterelim. Yahnimizi. Oh! Çok güzel oluyor. Suyunu iyice çekecek yağını falan.
Suyunu çeksin biraz. Ondan sonra soğanlarımızı koyacağım.
Yahnimiz. İşte soğanlarımız, malzememiz. Daha pişmesi lazım değil mi anne?
Tabii daha hele biraz daha pişsin.
Şimdi ne koyuyoruz anne?
Şimdi ben salça yerine kırmızı biberini koyuyorum.
Kaç kaşık?
2 kaşık. 2 yemek kaşıkla.
Yemek kaşığı değil mi? Evet.
2 yemek kaşığına. Yani şimdi ben dana eti olduğu için ilk başta kaynamış bir büyük bardağına su koydum. Sizin kuzu eti veya koyun eti olursa ona siz koymayabilirsiniz. Yani en son koyarsınız. Yani o kendi için suyunu bırakır, yumuşaktır çünkü kendi pişer. Bundan da birazcık şeyini alsın, rengini, ondan sonra soğanını dökeceğim. Ben çünkü şey kullanmıyorum, salça. Yerine kırmızı biber kullanıyorum. 2 yemek kaşığı koydum.
Koyun eti yumuşak oluyor değil mi anne?
Koyun eti yumuşak tabii.
Hemen bitiyor.
Dana eti serttir. Onun için ben bir bardak ilk başta kaynamış su koydum ki yani etimiz yumuşasın diye. O yüzden.
Herkes denesin, çok güzel değil mi anne yemek? Anne şimdi neyi döküyoruz?
Şimdi arpacık soğanımızı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Soğanlarımızı döküyor yavaş yavaş annem. Yemeğimiz tamam oluyor değil mi anne yavaş yavaş?
Tabii şimdi kimyon koyacağım.
Malzemelerin hepsini.
Ondan sonra sarımsak, 2-3 diş sarımsak atıyorum.
Önce sarımsağı mı katıyoruz?
Evet, ondan sonra karabiber döküyorum.
Oh, yeme de yanında yat.
Tuzunu koyuyorum. Siz kendiniz mesela tuzlu yerseniz tuzlu koyarsınız. Tuzsuz yerseniz tuzunu az koyarsınız. Burada da bir çay kaşığıyla kimyonumuz var. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım.
İçini de gösterelim, yakın çekim görsün izleyicilerimiz. Oh! Görüntüsü çok güzel görünüyor anne.
Şimdi bunun içine ben su koyacağım. Kaynamış su koyacağım. Üstüne yani soğanların, tabii ya soğanların üzerine çıkacak su.
Yine mi koyacağız anne?
Koyacağım. Yani ben göz kararı koyacağım. Ölçüsü yoktur. Bismillahirrahmanirrahim.
Soğanın üzerine çıkana kadar koyacağım.
Şimdi kısıkta mı pişecek anne?
Şimdi kısık ateşe alacağım. Kısıkta pişecek. Kaynadı mı ondan sonra kısığa alacağım. Tamam.
Pişti mi anne yemeğimiz?
Yemeğimiz pişti. Servise hazırdır. Şimdi biraz soğusun, sunumunu yapacağım.
Oo.
Yemeğimiz pişti.
Oo, yahnimiz pişmiş işte.
Çok da güzel oldu.
Birazdan sunum yapacak annem.
Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi biraz havası geçsin, ondan sonra sunumunu yap.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi yemeğimizi servis tabağına alıyorum.
Servis yapıyor annem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Herkes denesin. Çok kolay değil mi anne?
Olma mı?
Oh, ellerine sağlık. Mis gibi soğan yahnimiz. Çok güzel oldu.
Soğan yahnimiz pişti. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Sevgili izleyicilerim, çok muhteşem oldu, muhteşem, çok güzel oldu, çok.
Siz de yapın değil mi anne? Çok güzel.
Herkes yapsa yapar, dener kendi için. Çok güzel oldu, çok da güzel oldu, çok da muhteşem oldu.
Ellerine sağlık.
Herkese afiyet olsun. Yorum atmayı, abone olmayı, izlemeyi de unutmayasınız sevgili izleyicilerim. Hadi hayırlı günler herkese.
İşte yemeğimiz çok güzel, annem yaptı.
Çok da güzel.
Ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun.